İyi günler sayın izleyiciler. Sizlere bugün Manavlı keçilerinin özelliklerini aktarmaya çalışacağım. Manavlı keçileri Orta Asya'dan Manavlı Yörükleri tarafından Anadolu'ya getirilmiş ve yerleştirilmiş ve burada yaşam bulmuş keçilerdir, hayat bulmuş keçilerdir. Yalnız Denizli tarafında Manavlı keçiler daha çok, Çameli tarafında daha çok yaygındır. Oralara daha çok adaptasyonu geliştirmiş keçilerdir. Bu keçiler iri cüsseli olup dev demek de uygun olur ve süt ve et verimleri bakımından kombine ırk sayılırlar. Tekeleri ergin ağırlığa geldiğinde ikili üçlü tekeler 135-140 kilolara, 150 kilolara kadar çıkabilir ve iridirler, kemiklidirler ve yüksek boydadırlar. Keçileri ise gene 2,5 kiloya kadar süt sağımı yapılmakta ve burada kombine bir ırk denebilir ve 55-60 kilolara da bunlar geçebilirler. İkiz yavrulama oranı yüksektir bu keçilerde. Bu teke gördüğünüz gibi yerde otlayamadığından dolayı diz çöküp otlamaya çalışıyor ve ot yemeye çalışıyor. Burada da otların herhalde kalitesi güzel. Fakat zavallı tekemiz eğilip yemek zorunda kalıyor. Çünkü keçiler eğilerek ot yemeyi sevmezler. Genelde uç dallara yükselirler ve orada yüksekten ot yemeyi daha çok severler. Bunlara gerçekten büyük ızdırap yerde ot yemek. Çünkü koyunlar gibi bunlar yere boynunu eğerek yiyemezler. Çünkü yüksektir bu keçiler. Genelde yukarı dallara, ormana doğru tırmanarak, ağaca doğru tırmanarak yemeyi daha çok severler. Keçiler ormana zarar vermezler. Bu büyük bir yalandır ve iftiradır keçilere. Çünkü binlerce yıldır Türkler ve Yörükler keçi gütmekteler. Hiçbir zaman için ormana zarar vermemişlerdir. Orman yakmamışlardır. Ormanı yok etmemişlerdir. Daha çok ormanın gelişimine katkı sağlamışlardır. Özellikle orman etrafındaki çalı çırpıyı yiyerek, kırparak onlara yol açmakta ormanı yolunu ve orada çıkabilecek bir yangına karşı da bir engel teşkil etmektedirler bunlar. Çünkü ağaç dalları ve kuru yapraklar, otlar yenir veya yenemediklerinde ayaklarıyla tepeleyerek ota karıştırırlar ve yangın ihtimalini ortadan kaldırırlar. Bunun için de bu keçiler takdire şayan ve orman bekçisi, orman geliştiricisi hayvanlar olarak adlandırılabilirler. Hatta dışkıları bile ormana faydalıdır. Bu gübre etkisi yapmaktadır aynı zamanda ormana.
Biz diyoruz ki gençler gelin yemciye ortak olmayın. Sığırcılık çok zor şartlarda bugün. Neden? Çünkü yem paraları çok ağır geliyor üreticilere. Ama keçi üreticiliği o kadar da zor değil. Çünkü keçi kendi rızkını, kendi ekmeğini taştan çıkaran bir yapıya sahiptir. Keçi gider ağacın dallarını aç kaldığı zaman hatta kuru dallarını bile, kuru otlarını bile yiyerek karnını doyurur. Ve burada gördüğünüz gibi keçiler sürü psikolojisi üstün canlılardır. Ve agresif değildir bu manavlı keçileri. Genelde güdüme uygun ve insanı zorlamayan, agresif olmayan, çok hırçın olmayan keçilerdir. Ve bunlar bir kişi tarafından veya birkaç kişi tarafından çoğunluğuna göre kolayca güdülebilirler. Bir köpek veya birkaç köpek yardımıyla bunlar kolayca yaylanıp evlerine, ağıllarına dönerler. İnsanlara zorluk çıkarmazlar. Görüyorsunuz ne kadar sakin yapılı keçiler, manavlı keçileri. Bunlar gerçekten insana bakışı bile bir güzeldir bu keçilerin. Çünkü genelde kula cinsi bir yapıya sahiptir. Kula cinsi tüyleri düzgün, parlak ve uzundur ve salkımlıdır. Yürüyüşleri de görüyorsunuz çok böyle endamlı ve heybetli yürüyüşleri var tekelerde. Tekelerin yürüyüşü zaten gerçekten bitirim güzel. Keçiler de o şekilde endamlı yürürler. Sakin sakin yürürler görüyorsunuz. Ağıllarına karınlarını doyurmuşlar. Güzelce dönüyorlar. Usul usul, yavaş yavaş, salına salına böyle döşene döşene gidiyorlar. Bu keçilere hayran olmamak elde değil. Sayın izleyicilerim, sizler de manavlı keçi beslemek istiyorsanız Denizli tarafında bu keçilerimizden çok miktarda var. Üreticiler size yardımcı olurlar ve oralara gidip bu keçilerden bulabilirsiniz. Birkaç kişiyi sorsanız size söylerler. Özcan Kaylan Bey bu konuda sizlere yardımcı olur. Bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. İyi seyirler, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın sayın izleyiciler.